Merhaba, yönlendirmeli meditasyonuma hoş geldiniz. Öncelikle rahatsız edilmeyeceğiniz bir yere geçebilirsiniz. Eğer bu mümkün değilse, kalabalık içindeyseniz ve kendinize bir alan oluşturmak istiyorsanız da kulaklıklarınızla kendinizi izole edebilirsiniz. Yerde bağdaş kurmak size rahat gelmiyorsa bir yastık veya bir tabure kullanabilir, sırtınızı duvara yaslayabilir ve hatta bir sandalyede de oturabilirsiniz. Bunlar da herhangi bir sebepten zor geliyorsa uzanabilirsiniz. Önemli olan rahat hissetmeniz. Ancak omurganızın dik ve rahat olmasına özen gösterin. İsterseniz gözlerinizi kapayabilirsiniz. Kapamak istemiyorsanız da gözlerinizi bir noktaya odaklayabilirsiniz. Sırtınız dik bir durumdayken kendinize gülümsemenizi istiyorum. Kendinizden şefkati esirgemeyin. Şimdi burnunuzdan derin bir nefes alın. Bir müddet nefesi tutun ve uzunca tekrar bu nefesi vermenizi istiyorum. Bir süre bunu tekrarlayarak nefesinizi izleyin. Kafanızdan düşünceler geçebilir. Bu çok normal. Denizdeki dalgaların gelip gidişi gibi düşüncelerin de gelip geçmesini izleyin. Onların büyüsüne ve yoğunluğuna kapılmadan dışarıdan bir gözlemci gibi onları izleyin. Düşünceler gelir, geçer ve değişebilir. Bu çok normal. Hiçbirimiz düşüncelerimizden ibaret değiliz. Hatırla, bazen düşündüğümüz şeyleri yapmayız bile. Yani onları davranışa geçirmeyiz. Ya da hayattaki eylemlerimiz bazen düşüncelerimizden bile doğmaz. Anlık olarak gerçekleşebilir. Yani düşüncelerin kontrolü bizim elimizde. Onlar bizim için sadece bir aracılar. Eğer dikkatiniz bir duyguda yoğunlaştıysa kendinizi tekrar nefesinize getirebilirsiniz. Unutmayın, fark ettiğiniz her an bunu yapabilirsiniz. Bir düşüncede ya da duyguda kayboldunuz diye kendinizi suçlamanıza gerek yok. Zaten meditasyonun böyle keskin ve katı kuralları da yok. Bunlar herkesin yaşadığı çok olağan şeyler aslında. Şimdi omurgalarınızın dik olduğundan emin olarak dikkatinizi ayaklarınıza getirmenizi istiyorum.
Ayaklarınız nasıl hissediyor? Soğuk ya da sıcak mı? Herhangi bir hareket, kaşınma mevcut mu? Ya da belki de ayaklarınızda hiçbir şey hissetmiyorsunuz. Bu hissetmeme haline de tanık olun. Şimdi bu şekilde vücudunuzu aşağıdan yukarıya doğru başınıza kadar tarayın ve her bir bölgeyi gevşetmeye çalışın. Herhangi bir ağrı, his var mı? Bunları sadece gözlemleyin. Gergin bir noktaya geldiğinizde orayı nefesinizle gelen bembeyaz bir ışığın doldurduğunu ve nefes verdiğinizde çıkan ışığın gerginliğinizi biraz da olsa götürdüğünü hissedin ve hayal edin. Belki bu gerginlik başınızda, gözlerinizde, omuzlarınızda ya da sırtınızın üst kısmında. Bunlar genelde vücudumuzda gerginliğini sıklıkla gördüğümüz yerler. Çünkü modern yaşamla birlikte oturma sürelerimiz arttı ve çoğumuz dik durmayı unutabiliyoruz masa başlarında, çalışmaktan veya okumaktan. Bu nedenle de vücudumuzun bu bölgeleri gergin kalabiliyor. Onları fark edin ve dinlenmesi için fırsat tanıyın. Onlara destek olun. Size gün boyu eşlik eden vücudunuza teşekkür edin. Şimdi tekrar farkındalığınızı nefesinize getirmenizi istiyorum. Ve yavaş yavaş etrafınızdakileri hissetmeye başlayın. Belki sesler, konuşmalar, herhangi bir sıcaklık değişimi, oturduğunuz yerle olan temasınız. Hazır hissettiğinizde yavaşça gözlerinizi açabilirsiniz. Eğer gözleriniz kapalı değilse de yavaşça bakışlarınızı etrafta gezdirebilirsiniz. Hoşça kalın.